Dört sahanlı, kırma çatılı, yirmi beş tane kapılı kapısı mevcut ki Türkiye'mizde yine en çok kapılı cami. Aynı zamanda da yine e, sanat tarihi uzmanlarının ifade ettiği Türkiye'mizin en zengin taş süslemeli camisi. E, e, bitkisel, geometrik ve Rumi e, desenli taşları e, süslemeli e, olarak yapılmış e, biçimde Harran Ulu Camii'nin. Aynı yerde yine orada ama bizim burada e, yıkılmış. Harran e, Ulu Camii'nin kazısı ve restorasyon çalışmaları tamamlandı. E, ziyaretçi e, yolu e, düzenlendi. Bilgi levhaları hazırlandı ve yerine konuldu. E, sadece kurdaleyi e, kesip ziyaretçilerin içeri alınması ve e, gör, e, Harran Ulu Camii'nin görkemiyle ve e, zengin taş süslemeli mimarisiyle ziyaretçilerimizin buluşturulması e, planlanıyor. E, bu da e, e, yaklaşık on beş yirmi gün içerisinde e, Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve Şanlıurfa Valiliğimiz e, tarafından e, ziyarete açılışı e, gerçekleştirilecektir Harran e, Ulu Camii'nin.